Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni video ile karşınızdayım. Uzun zamandır beklediğim Grand Combat oyununu e, beta sürümden çıkmış olduğunu gördüm. Yaklaşık bir on gün on iki gün falan oldu yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Biraz geç kaldık ama oyun yeni olduğu için çok e, şu an kullanıcısı yok. O yüzden e, girmenize fayda var arkadaşlar. Güzel bir arayüze sahip. Hamster Kombat gibi tıklayıp böyle puan kasabiliyoruz. E, mine kısmında arkadaşlar Hamster Kombat gibi geliştirebiliyoruz burada. Ben de daha yeni girdim arkadaşlar. Yani yeni girdim derken e, daha yeni bakma fırsatım oldu. Videoda sizle beraber oynayarak çekiyorum arkadaşlar. E, burada saatlik kazançlarımızı arttırabiliyoruz. Bizim şu an saatlik kazancımız bin dört yüz doksan bir. Saatte bin dört yüz doksan bir jeton kazıyoruz. E, Tech kısmında arkadaşlar burada da aynı şekilde e, saatlik kazançlar için e, kartlarımız mevcut. Ama benim size önerdiğim kesinlikle girenler New Card bölümünden kartları mutlaka açsın. Ben şu an açtığım için iki level yapmışım. E, legal kısmında kartları geliştirebiliriz arkadaşlar. Şu an sizle beraber oynuyorum. E, friend kısmında ise arkadaşlar eklediğiniz arkadaş başına bin ila beş bin. Earn kısmında ise arkadaşlar iki tane görevimiz var. üç tane görevimiz var. Günlük görev zaten bir tanesi. Her gün girdiğinde günlük para veriyor. İkinci görev ise Twitter hesabını takip etme görevi. Şu an bunu onaylamıyor. Ben çünkü Twitter hesaplarını takip ettim. Etmeme rağmen onaylamıyor. on beş bin jetonu alamadım. O yüzden onaylamasını bekliyorum. Büyük ihtimal bir hata vardır. Ama e, Telegram kanalına katılma görevini hızlı bir şekilde onaylıyor. Bilginiz olsun. E, burada sıralama var arkadaşlar. Sıralama Bronz Ligi var. Silver Ligi var. Gold Ligi var ve Diamond, son olarak da Platinum Ligi var. Ee, Platinum'da şu an kimse yok arkadaşlar. Diamond'da yirmi altı kişi vardı baktım. Evet, yirmi altı kişi var. Yani çok ileri bir oyun olmadığı için girip hızlı bir şekilde ilerleme şansınız var arkadaşlar. Önceden dediğim gibi arkadaşlar AİRDROPMATİK kanalımız hiçbir şekilde on milyon, yirmi milyon, otuz milyon kullanıcılı oyunları paylaşmaz. Bilginiz olsun. Hemen hemen yeni oyunları paylaşır ya da çok hızlı bir şekilde büyüyen oyunları paylaşır. Yani bu şekilde farm botlarını paylaşarak kazanç elde etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi arayüzünü bu şekilde tıklayarak jeton kazabiliriz. Şu an dört yüz elli, dört yüz altmış. Boss kısmında ise arkadaşlar size günde beş tane ücretsiz doldurma hakkı veriyor. Turbo kısmı şu an kapalı. Multi, multitap işte şu an bir, yani onu geliştirdiğimiz takdirde boss kısmında arkadaşlar multitap'i şu an bir ise iki basıyor ama on bin jeton istiyor bize. Ya ben çok gerek duymuyorum, bilmiyorum, belki üç beş şey seviye geliştirebilir. Enerji limitimizi arttırmasını istiyorsak gene on bin jeton harcayarak enerji limitini iki katına çıkarabiliriz sanırım. Yani bin olur. O şekilde artıyor. Hamster Kombat'taki arayüz gibi aynı şekilde. Ee, oyun içi dediğim gibi görevler var. Görevleri yapın. Ondan sonra e, arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Arkadaş ekleyin. Mine kısmında da işte saatlik kazançlarınız var arkadaşlar. Ee, buradan çıktığımızda Twitter adreslerine girdi, girelim bir de. Oradan bakalım, inceleyelim. Ne diyor mesela? Twitter adreslerine girdiğimizde arkadaşlar TikTok festivali var diyor. Diyor ki burada arkadaşlar eğer diyor TikTok'ta diyor video atanlar diyor bizi etiketlesin diyor. Grand Combat Official etiketi atsın diyor. Birinci iPhone on beş Pro Max vereceğim diyor. Artı diyor beş bin dolar vereceğim diyor. İkinciye diyor bin dolar, üçüncü ile onuncu arasında beş yüz dolar para vereceğini söylüyor. Bu şu an Temmuz ayı, Temmuz ayı ile Ağustos ayı arasındaki arkadaşlar. Yani on yedisinden başlamış. Ağustos'un birinde bitecek. Bilginiz olsun TikTok ama. Ee, normal sitelerine bakalım bir de arkadaşlar. Sitelerine girdiğimizde Grand Combat profesyonel bir arayüze sahipler. Dediğim gibi yol haritası mevcut. Yani Haziran ayı geçti. Temmuz ayındaki yol haritasındaki dört madde var. Özel kartlar, günlük combo, günlük ödüller. Dediğim gibi beta sürümleri yeni çıktı. Bunların hepsi tek tek gelecek arkadaşlar. Ağustos ayında ise günlük demet, ortak blockchain duyurusu, zincir üstü altyapı geliştirmesi, cüzdan oyun içi uygulaması, cüzdan gelecek oyun içi uygulaması da gelecekmiş. Eylül ayında ise arkadaşlar karakterler ve görünümler değişecek. Farklı karakterler gelecek. Web üç için ön liste, listeleme, oyun içi token yardımcı programının başlatılması ve oyunu başlatma beta sürümü. Başka bir oyun gelecek. Herhalde oyun başlatacaklar. Ee, Ekim ayında ise listelenme gelecek Ekim'de arkadaşlar. Yani bir airdrop zaten bir ila altı ay arasında bir süre veriyor. Hani ortalama diyeyim ben size arkadaşlar. bir ila altı ay arası sürüyor. Ee, bir ila altı ay arasında hem listelenip hem de size airdrop dağıtması gerekiyor. Yani insanlar artık bırakıp gitmemesi için.
Büyük ihtimal Ekim ile Kasım arasında bir airdrop olacak. Çünkü e, listelenmesi Ekim'de olacak. T G listelenme günü demek arkadaşlar. Ekim'de olacak ve Kasım'da da büyük Ekim'le Kasım arasında da airdrop verecektir. Oyun yeni dediğim gibi arkadaşlar, mutlaka katılın. E, Telegram kanalımıza, gruplarımıza katılabilirsiniz. YouTube videomuzun altına linklerimizi paylaşacağım. Mutlaka linklerimize tıklayarak Telegram grubumuza oyun oyna, bu oyunu oynamıyorsanız e, linkimle katılarak bu oyunu da oynayabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa özelden de sorabilirsiniz. Videoyu yoruma yaparak da sorabilirsiniz. Telegram kanalımıza, grubumuza katılıp gruptan da sorabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Grand Combat oyunu favori oyunlarımdan bir tanesi olacağını düşünüyorum. Çünkü çok beğendim. Sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum.